Şehriban. Şehriban. Şehriban pazara gönderdi rakibi. Adı bir gol makinesi oysa ki Rayza Şehriban nefis taşımış. Şehriban klas pas. Tekrar Şehriban atarsa gider. Şehriban attı gitti. Şehriban birebir de etkili. Şehriban ceza sahasında. Konka alat pası. Şehriban alır gider Şehriban. Solda bindirme. Ece Tütüncü. Şehriban. Şehriban çok yetenekli bir oyuncu. Şehriban. Gülsüm. Şehriban. Konk hareketli. Aldı. Mine destek. Kendi gitti. Sherry. Sherry nefis gördü. Aldı. Rayza en uzak tarafta Dilan top istiyor. Ters tarafa gönderir mi? Ece. Sherry. Konk. Sherry bindirdi. Ece destek. Uzak tarafta Canan top istedi. Sherry güzel pas. Sherry. Sherry topla hareketlendi. Birebir de etkili. Pasını ver. Tabela değişmedi ama skor dört sıfır, onu söyleyeyim. Tabelayı unutmuş olabilirler. Tabelada şimdi değişiyor. Evet, dört sıfır oldu. Hakem devam dedi. Paslaşma serisi Şehriban. Şehriban. Fatma Gül Demirtaş oyuna girecek. Seval Des ve Fatma Gül oyuna girecek. Sherry. Sherry. Sherry iki oyuncudan söktü topu. Sherry. Sherry pası verdi, değiştirdi. Yeni stoperleriyle oyunu şekillendiriyor Çağdaş Hoca. Kısa kaldı Şehriban. Berdan. Sherry. Göksu. Şehriban. Verkaç Şeker Hoca gördü sarı kartı. Özür dilerim, Ömür Şeker Hoca. Ömür Hoca aslında soyadı gibi şeker bir kimlik ama neden pozisyona böyle bir tepki?